Genç Hane'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle bazı insanların hala anlamak istemediği bir konuyu konuşacağız. Arkadaşlar, e, bu insanların ailemin durumuyla dalga geçmesi yetmediği gibi benim fiziksel durumumla dalga geçmesi. Abi hani ben böyle olmak istemem. Allah'ın bir şeyi. Abi ister inan ister inanma ben liseye gidiyorum. Hani, hani istediğinde yani inanıp inanmaman seni bir şey değiştirmez. Al. Hani öğrenci kartımı da göstereyim. Abi al. Öğrenci kartım da burada. Hani senin inanıp inanmaman hiçbir şey değiştirmez. Yani ben de böyle olmayı istemezdim yani. Tamam, ailemin durumunu geçtim. Yani yine insanlar her şeyin zayıf noktasını bulmaya çalışıyor. Abi ben böyle kısa olmak istemezdim yani. Yani tabii ben de uzun olmak isterdim ama elimde olan bir şey değil ki. Yani bu yetmezmiş gibi hem bot diyorlar hem ailemin durumuyla şey yapıyorlar. Abi daha ne diyeceğim ya? Ne, ne diyeceğim abi ya? <laughs> Abi yani sen bilip bilmeden niye konuşuyorsun? Belki benim bir hastalığım var. Abi ben yeminimi ettim. İster inan ister inanma. Al yine inanmanız için Kur'an-ı Kerim'e el basacağım. Abi cidden moralim çok bozuk. Ben video çekiyorum, emek veriyorum. Like'ım dislike'ım da Allah'ım yarabbim ya. Abi sevmiyorsan izleme beni. İzleme. Amacınız ne yani? Fake hesaplarla adıma ifşa yapınca ne geçiyor elinize? Ne geçiyor abi? Allah abi. Kur'an-ı Kerim çarpsın ki ben hiçbir bot sitesine girmedim. Abi Kur'an çarpsın ki ben hiçbir bot sitesine girmedim. Yeter artık ya. Yeter ya. <laughs> Ben düzgün bir video çekemeyeceğim mi ya? <laughs> Abi istediğinizi yapın. İstediğiniz her şeyi yapın. Pes etmeyeceğim. Yapacağım abi, yapacağım, sonuna kadar yapacağım. Eğer ben pes edersem onlar onlar amacına ulaşır. Allah Allah'a çok şükür başım dik. Of of.
Abi cidden özür dilerim. Cidden özür dilerim. Böyle bir video çekmek istemiyorum ama yetti artık, yetti. Yetti. Biri ilk videoyu çektim, yine onu istem istemeden attım. Abi artık yeter. Neyse arkadaşlar. Ben videolarımı atmaya devam edeceğim. Her gün videomu atmaya devam edeceğim. Umarım yani inanmışsınızdır. Yani daha bir şey yapmayacağım artık yani. Ben artık videomu çekmek istiyorum. Ben artık video çekmek istiyorum. Ağlamak istemiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.